Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde vidası içinde kırılmış vidayı, civatayı nasıl sökeriz ilgili bir çalışma yapacağız. Şimdi biz birkaç tane çıkardık arkadaşlar. Birkaç tane, bakın şu içinden şu cıvataları söktük. Bunları nasıl söktük? Şimdi bir tanesini çıkıntısı şu kadardı. Öncelikle bir güzel bir pas sökücü söktük. Mengeneye bağladık. Şuradan mengeneye bağladık ve şunu çevirdik. Söküldü. Bir tanesinin payı da çok azdı. Yani onu mengeneye bağladık, gene sökülmedi. Bu kez tamamen şu kısmı ısıttık. Yine mengeneye buradan bağladık. Şöyle çevirdik, söküldü. Ama bunun gibi sıfıra sıfır kırılmışsa nasıl yapacağız? Onu da söktük. Onu da tepesinden bir nokta vuruyoruz. Matkapla deliyoruz. Daha sonra bir kılavuz atıp kılavuzla diş açıp o içindeki kırık parçayı çıkardıktan sonra tekrardan 6 milim bir kılavuzla dişini düzeltiyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle hiç yapılmamışla başlayalım. Bakın şöyle hiç yapılmamış bir şeyimiz var, kırık yerimiz var. Öncelikle bir taşta güzel bir düzlemesini yapıyoruz. Taşta düzeltmemizin amacı noktayı vururken matkabı delerken matkabımız sağa sola kaymasın diye. Evet. Şöyle düzelttik. Şimdi tam merkezinden bir nokta vuracağız ki matkabımızın ucu sağa sola kaymasın diye arkadaşlar. Yoksa tam ortalığı delemeyeceğiz. Evet. Şöyle hafiften bir vurdum, bakıyorum ortalığına. Çok hafif alacağım şöyle. Evet, noktasını tam ortadan vurdum. Şimdi arkadaşlar bu işlemi sütunlu matkapta yaparsak daha iyi olur. Neden daha iyi olur? Kaydırmayız. Yani el matkabında yapılamaz mı? Elbette ki yapılabilir ama ben kaysın istemiyorum. Dolayısıyla tam eğer sütunlu matkabınız varsa sütunlu matkapta daha randımanlı olacaktır. Ama yoksa da el matkabıyla güzelce bir yere sabitleyip deliğini açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tam merkezini ayarladıktan sonra bütün ayarlarını şöyle sıkalım bir. Bunu az yukarıya alalım bu arada. Gerçi şöyle de yapabiliriz. Şunu da yukarıya alabiliriz.
Evet. Delme işlemimize arkadaşlar önce 4 milimle deleceğiz. Bunun içindeki civatanın olması gerektiği kalınlık 6 metrik bir civataya sahip. Elbette ki soğutmak için su kullanacağız. Su kullanmazsak matkabımızın ucunu yakarız arkadaşlar. Evet, delmeye başlayalım. Önce 4 milimle başlıyoruz dostlar. Evet arkadaşlar, havamızı şöyle tutalım ve içini temizleyelim. 6 milimetrik kılavuzumuz var. Zaten öncesinde biliyorsunuz burada diş vardı. Diş olduğu için birinci kılavuzu kullanmayacağım. Kılavuzlar arkadaşlar 3 kademeden oluşur. Birinci kademeli kılavuz 2, 3 şeklinde atılır ama burada şeyi yok olmadığı için zaten önceden birazcık dişi vardı. Dolayısıyla direkt 3. kılavuzu atarak bu sorunu evet çözeceğim arkadaşlar. Kılavuzumuzu şöyle birazcık yağlı, gerekirse hafiften şöyle bir sağ sol yaptırarak içine atıyoruz. Bu kılavuzlardan sanayide bu koluyla birlikte temin edebilirsiniz. Bolca var. Siz de atabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Kılavuzu nasıl atıyoruz? Kılavuzu 6 milimlik bir kılavuz için 5 milimlik bir matkapla deldiğiniz zaman arkadaşlar kafi gelecektir. Sonra dediğim gibi birinci kılavuz sıfırdan diş atıyorsanız, öncesinde hiç dişi yoksa ikinci kılavuz ve üçüncü kılavuzu attığınızda buraya diş açılacaktır. Ama önceden dişi varsa direkt son kılavuzu atarak da işinizi görebileceğinizi unutmayın arkadaşlar. Evet, dişini bunun buraya açtık. Bakın güzelce oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Test ediyoruz arkadaşlar. Bakın artık 6 metrik bir cıvatamız buraya rahatlıkla oluyor dostlar. Peki umarım böyle bir sorununuz olmaz. Ama olursa da bunu bu şekilde çıkaracağınızı unutmayın. Eğer bakın az önce benimki gevşekmiş. Gevşekmiş. Madem onu da göstereyim. Eğer gevşekse, gevşekten kastım pas yapmamışsa anlamında söylüyorum arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? Biz buraya bir tornavida dişi açıyoruz. Tamam mı? Şöyle. Bakın. Evet şöyle. Evet biraz da sert bağlayayım şunu.
Evet, tornavida dişi açtık mı arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Tornavidayla ya bunu birazcık daha şöyle derinde düşünün arkadaşlar. Biraz daha böyle derinde. Siz bunu metalle birlikte, şeyle birlikte, dış hazneyle birlikte demir testeresiyle kestiniz ve dişini açtırdınız arkadaşlar. Evet ve sökerken de aynen şu şekilde böyle basitçe sökebiliyorsanız, gevşekse, paslı değilse bu şekilde söküyorsunuz dostlar. Peki arkadaşlar, bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın dostlar.